Mehmet Demirkol'dan Galatasaray için bomba sözler. Barış Alper'in attığı gollerin dışında iki üç tane de net asistleri yendi. Savunma yapmayı da öğrendi, oyununu da geliştirdi. Hakeme itiraz konusunda biraz daha sakin kalmalı. Sezon başından çok farklı bir görüntüsü var. Fenerbahçe maçıyla çıkışa geçti. Galatasaray bu sezon ligdeki tüm iç saha maçlarını kazanmış. Deplasmanda ise bir kez kaybetmişler. Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper'in Sparta Prag karşılaşmasına ilk on birde başlaması gerektiğini düşünüyorum. Barış kanatta daha çok fayda sağlayacaktır. Galatasaray Başakşehir maçındaki gibi boğucu futbolunu Sparta Prag karşısında gösterebilirse onları perişan eder. Prag'ın orta sahası oyun kuramaz. Bunu yaptıkları takdirde Galatasaray'ın işi kolaylaşır. Icardi'nin etkisi ise devam ediyor ancak aynı bitiriciliği göremiyoruz bu sezon. Varlığı da yetiyor. Rakipler onunla uğraşırken diğerleri pozisyona giriyor. Bütün santrforlar gol atamamaktan rahatsız olurlar ama devamlı oyunun içerisinde görüyoruz. Sakatlığı da onu çok etkiledi ifadelerini kullandı. Cimbom'da Abdurrahim Albayrak gelişmesi. Galatasaray'ın son kazandığı müsabakanın ardından Başkan Özbek'in Albayrak'ı yolcu etmesi yeni yönetimde yer alacağı iddialarını daha da güçlendirdi. İşte Galatasaray ve Abdurrahim Albayrak cephesinde yaşananlar. Galatasaray bir taraftan şampiyonluk mücadelesi verirken bir taraftan da kulislerde Haziran ayında gerçekleştirilecek seçim senaryoları konuşuluyor. Dursun Özbek'in kesin olarak aday olması beklenirken listesinde önemli değişiklikler yaşanması ve mevcut yönetiminin büyük bir kısmıyla devam edilmeyeceği söyleniyor. Dursun Özbek'in bir süredir eski yöneticilerden Abdurrahim Albayrak'la temas halinde olduğu, hatta karşılaşmaları beraber izledikleri konuşuluyor. Başkan Özbek yeni yönetim listesinde Albayrak'a yer verecek gibi görünüyor. Aynı locada sık sık karşılaşma seyreden ve zaman zaman bir araya gelen ikili son maçta Rams Park'ın önünde keyifli bir şekilde görüntülendi. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Abdurrahim Albayrak ve oğlu Kuzey Albayrak'ın fotoğrafları da sosyal medyada paylaşıldı. Başkan Özbek ve eşi Mesude Özbek'in Albayrak'ı uğurlaması dikkatlerden kaçmadı. Uzun yıllar Galatasaray'da yöneticilik yapan Abdurrahim Albayrak ayrıca oğluyla birlikte futbolcuların çıkış yaptığı yerde fotoğraf çektirdi. Ziyech'in durumu sezon sonunda netleşecek. Galatasaray'ın paslı yıldızı Hakim Ziyech'in takımda kalıp kalmayacağı belirsizliğini korurken bir süredir transfer için görüşmelerde bulunduğu Suudi Arabistan kulübünden resmi bir açıklama yapıldı. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'ın bedelsiz satın alma opsiyonuyla sezon başında kadrosuna dahil ettiği Hakim Ziyech'le ilgili açıklama geldi. Cimbom'un büyük umutlarla transfer ettiği ancak performansı beklentilerin altında kalan Hakim Ziyech, Fas milli takımı için katıldığı Afrika Uluslar Kupası'ndan dönmüştü. Suudi Arabistan kulübü El Şebab ile yapılan görüşmeler sonucunda Ziyech'in transferinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği açıklandı. Galatasaray'ın önemli isimlerinden Hakim Ziyech bu sezon dört kez sakatlık yaşadı. Tecrübeli oyuncu Galatasaray formasıyla on dört maça çıkarken on dokuz maçı kaçırdı. Sarı Kırmızılılar beklentilere henüz yanıt veremeyen ve ayrılığı gündeme gelen Ziyech'in durumunu sezon sonuna bıraktı. otuz yaşındaki futbolcu Galatasaray formasıyla on dört maçta dört gol atıp iki de asist yaptı. Galatasaray'da beklenmedik Icardi gelişmesi.
Cimbom'da Mauro Icardi ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Devre arası transfer döneminde takıma önemli takviyeler yapan Sarı Kırmızılılar'da Icardi'nin ayrılığı gündeme geldi. Arjantinli golcünün yeni takımı ile ilgili İtalya'dan şok bir iddia ortaya atıldı. İşte o takım ve yaşanan gelişmelerin detayları. Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde zafer hedefleyen Galatasaray'da önemli olaylar yaşanıyor. Cimbom'da transfer döneminin son anlarına kadar birçok önemli gelişme bekleniyor. Öte yandan Sarı Kırmızılar'da şaşırtıcı bir olay yaşandı. Galatasaray'ın dünya çapında ünlü yıldızı Mauro Icardi ile ilgili sürpriz bir haber geldi. Yaşına rağmen gösterdiği performansla taraftarları büyüleyen Mauro Icardi dev kulüplerin dikkatini çekmeye devam ediyor. Adı en son Real Madrid ve Juventus ile anılan Icardi ile ilgili oldukça çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınından alınan haberlere göre Galatasaray'ın sezon başında Paris Saint-Germain'den on milyon euroya transfer ettiği Icardi bu kez takımdan resmi olarak ayrılıyor. İtalya'da yayın yapan Novella iki bin dergisinin yöneticisi Roberto Alessi Galatasaray forması giyen Mauro Icardi'nin Inter'e geri dönebileceğini açıkladı. Mauro Icardi bu sezon Galatasaray formasıyla otuz bir resmi maça çıkarken on sekiz gol atıp yedi de asist yaptı. Galatasaray'dan flash karar. Trendyol Süper Lig'de bu sezonda zirveyi hedefleyen Galatasaray'da önemli olaylar yaşanıyor. Transfer döneminde aktif bir şekilde çalışan Sarı Kırmızılılar öne çıkan ismi Sacha Boey'i rekor bir bedelle Bayern Münih'e satmıştı. Cimbom eksik gördüğü bölgelere takviyeler yaparken bir sürpriz haber daha geldi. Gelen bilgilere göre İngiliz devi son dönemde performansıyla dikkat çeken Barış Alper Yılmaz'ı kadrosuna katmak için adımlar atmış durumda. İşte dev transferle ilgili tüm ayrıntılar. Ayrıca Galatasaray'da birçok oyuncuya teklifler yağıyor. Bu oyunculardan biri de Barış Alper Yılmaz. Genç yetenek bu sezon teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezi konumunda. Buruk yirmi üç yaşındaki oyuncusunu bu sezon sağ bek sağ açık, sol bek sol açık ve forvet mevkilerinde kullandı. Yılmaz'ın performansı Avrupa takımlarının dikkatini çekmiş durumda. Manchester United yöneticileri Barış Alper Yılmaz'ı takip etmeye başladı. Ayrıca altı ada ekibinin yetkilisi olan bir menajer de Rams Park'ta hazır bulunuyor. Galatasaray'a Brezilyalı golcü. Transferde hareketli saatler yaşayan Cimbom, Cedric Bakambu'nun yerini Brezilyalı golcüyle doldurdu. Trendyol Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde yoluna dolu dizgin devam eden Galatasaray'da transferde sıcak saatler yaşanıyor. Kadrosuna hala bazı takviyeler yapmak isteyen Sarı Kırmızılar'da arayışlar sürüyor. Bu doğrultuda çalışmalarına hız veren Galatasaray, Real Betis'e giden Cedric Bakambu'nun yerine flash bir golcü transfer etti. Sarı Kırmızılılar İngiltere Premier Lig ekibi Fulham'da forma giyen yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı forvet Carlos Vinicius ile sözleşme imzaladı. İngiliz ekibiyle bu sezon on üç lig maçında görev alan Carlos Vinicius bu maçların sadece ikisine on birde başlarken iki gol kaydetti. Galatasaray resmi sitesinde kulübümüz Brezilyalı santrfor Carlos Vinicius Alves Moraes'in geçici transferi konusunda oyuncu ve kulübü Fulham ile sezon sonuna dek anlaşma sağladı şeklinde açıklama yaptı ve yıldız futbolcuya hoş geldin mesajı iletti. Galatasaray'dan Caner Erkin atağı. Sol bek pozisyonu için transfer çalışmalarını sürdüren Süper Lig devi Galatasaray eski oyuncusu Caner Erkin'i kadrosuna katmayı planlıyor.
Takıma önemli takviyeler yapan Cimbom yerli bir sol bek takviyesi için de çabalarını sürdürüyor. Galatasaray'ın T F F birinci Lig ekibi Eyüpspor'da forma giyen Caner Erkin'i transfer etmeyi hedeflediği iddia edildi. Sol bek bölgesini güçlendirmek adına uzun süredir görüşmelerini yürüten yönetim istediği nitelikte bir oyuncu bulamamıştı. Yönetim maliyet ve oyuncu kalitesi gibi nedenlerden dolayı birçok görüşmeden vazgeçmek zorunda kaldı. Bu nedenle Sarı Kırmızılıların transfer döneminin sonuna yaklaşırken eski futbolcusu Caner Erkin için adım atmaya karar verdikleri iddia edildi. Galatasaray otuz beş yaşındaki sol beki bir buçuk yıllığına kadrosuna dahil etmeyi planlıyor. Eyüpspor ile Haziran ayına kadar sözleşmesi olan Caner'in kulüplerin anlaşması durumunda transferi kabul etmesi bekleniyor. Galatasaray'dan Eyüpspor'a henüz resmi bir teklif gitmediği belirtilirken Sarı Kırmızılı yöneticilerin bu hamleyi değerlendirme aşamasında olduğu ifade edildi. Galatasaray'da beklenen ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Cimbom'da önemli bir gelişme meydana geldi. Sarı Kırmızılı ekipte performansıyla sık sık eleştirilen bir futbolcu takımdan ayrılacak gibi görünüyor. İşte futbolcuya gelen teklif ve tüm detaylar. Galatasaray mücadele ettiği tüm turnuvalarda şampiyonluk hedefiyle ilerliyor ve transfer çalışmalarına devam ediyor. Kadroda bazı takviyeler yapılmasının yanı sıra bazı oyuncuların da takımdan ayrılması düşünülüyor. Sarı Kırmızılılardan performansıyla taraftarın tepkisini çeken ve sık sık eleştirilen Halil Dervişoğlu'nun ayrılığı gündemde. SporX'in haberine göre yirmi dört yaşındaki futbolcuyu transfer listesine alan Kayserispor onu kadrosuna katmayı planlıyor.